Hazırsanız İstanbul turumuz başlıyor. Galata'yı da gördüğümüze göre hayatımıza devam edelim.
<laughs> Şu an benim
Düz ortadan girmişik. Bilmiyorum hangi taraftan gidelim. Balık dürüm sohbetlerine hoş geldiniz.
Sizin bilmenize ihtiyaç yoktu.
Süt şatımızı atıyoruz.
Kendim. Niye Türkçe danışma hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Yani biz.
Evet, İstanbul'dayız.
Evet.
<laughs> İstanbul'u geziyoruz.
Bura nə gedir? Hara gedir?
Burası Bostancı sahili.
Evet, Bostancı sahilindeyiz.
Karşısı adalar. Şurası büyük ada. Şurası, dur, çok çevirdim.
Şurası.
Şurası büyük ada.
Evet.
Şura Kınalı ya da Burgazada olması lazım. Ortadaki küçük.
Wow.
Şöyle.
Bir de o tarafta var.
Orada da bayağı bir dört tane falan ada var.
Bir de bol bol kediler görürəm bayaqdan. Evet.
Şebnem'i beyran içmeye getirdim. Bakalım beğenecek mi?
Birazdan cavablarını vereceğim.
Aynen. Evet.
İçinde biraz şey var.
Hadi bakalım.
Yağ var sanki.
Yağ yok bu arada. Etin kendi yağı varsa çok yağ yok.
Biraz acıdır.
Biraz bayağı acı. Sen full acısından alıyorsun bu arada. Üstünden. Qəşəng değil mi?
Bayağı bayağı acılı.
<laughs>
Gəl bir dənə shot ata.
Gel.
Cheers. Ay, südü bilmirəm, shot ata biləcəm yoxsa yox.
Ben çok seviyorum sütü. Şimdi katmer yemeği getirdim. Bekliyoruz. Süt şatımızı atıyoruz.
Shotımız süt shotı. Farklı.
Güzel. Evet. Vapura binmeye geldik.
İlk tecrübem.
İkinci gün.
<laughs>
Kahvaltıya geldik şimdi. Afiyet olsun. Anar da burada. <laughs> Şebnem burada.
Çek çek çek.
Oo.
Evet, şu an nereye gidiyoruz?
Beşiktaş'ta kahvaltımızı yaptık.
Evet.
Şimdi biraz dolaştık. Nereye gidiyoruz? Ortaköy'e gidiyoruz.
Önce bir markete uğrayacağız.
Evet, atıştırmalık bir şeyler alalım.
Sonrasında.
Yolda yürürken bayılıp düşmeyelim diye.
Evet.
Daha yeni yemek yedik ama olsun.
<laughs>
Dicen que eres lo último que se pierde, aunque a veces me cuesta encontrarte.
Ondan hızlıca.
Ortaköy'e gittik.
La sensación de fe que las cosas van a salir bien.
Ortaköy'e geldik.
Yani biz.
Y la motivación que alienta mi alma y me da razón.
Hava alsam bir çay var mı?
Eres lo que me mueve, lo que me marca la dirección. Aunque a veces te pierda en el camino.
Gidiyor.
Ama daha büyükleri var.
Bu küçük, bu buraya özel.
Yine bizim <laughs> götü zayıfladıyız.
Göte.
Çok iyi.
Kitaplarımızı aldık.
Evet.
Benimki çantamda.
Günlük ritüeller.
Benimki poşetimde göstermiyor.
<laughs>
Ama keyifli. Güzel bir gün.
Güzel bir gündü. Teşekkürler Aysel.
Rica ederim. Yarın görüşmek üzere.
Tramvaydan indik. Şu an nereye gidiyoruz?
Kapalı Çarşı.
Evet.
Oradan sonra Sultanahmet, sonra Sirkeci, Eminönü. Bayağı bir tur atacağız yani.
Öyle. Bir anla kimi çevirdim telefonu şu an. <laughs> Tamamdır. Kayıtlı mıyız? Kayıt çık. <laughs> Kapalı çarşıya giriyoruz. İstanbul kimi burada biraz qarışıqdır ama heç olmasa biraz daha səliqə də var, belə deyim. Bu fake sumkanı alasım gəldi bu dəqiqə. <laughs> Çünki çox real görünür.
Tarihi Kapalı Çarşı'ya geldik şimdi.
Tarihi olduğu bayağı belli bence.
Eskiden burada ne satılıyormuş bilmiyorum aslında. Tarihini öğrensek mi? 2 dakika ChatGPT'ye sorup.
Tamam, bir öğren. Deməli, İstanbul'un en önemli tarihi ve turistik yapılarından biridir. O yüzden gezmeye geldik.
Biz aradan girmişiz bu arada.
<laughs> Ha?
Evet.
Ve Fatih Sultan Mehmet tarafından 1461 yılında inşa ettirilmeye başlanmıştır. Wow. Bu taraf çok qəşəngdir. Çok iyi. Bayağı iyi.
Hazırsanız İstanbul turumuz başlıyor.
Şu an benim mikrofonum.
<laughs> Düz ortadan girmişiz.
Aha.
Bilmiyorum hangi taraftan girdik.
Bu.
Evet.
Wow.
Ne söyle?
Altınlar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in
Şimdi bir dakika. Deməli, deyir ki, Kapalı Çarşı İstanbul'un en eski ve en büyük çarşılarından biri olup Osmanlı döneminde günümüze kadar ticaretin kalbinin attığı yerlerden biridir. İşte Kapalı Çarşı tarihinin hakkında bazı önemli bilgiler. 1461 yılında Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet tarafından inşa edilmiş. Mücevherler, halılar, baharatlar ve diğer kumaşlar gibi ürünlerin ticareti yapılmış. Yangınlar ve depremler geçirmiş tarih boyunca. 1894 İstanbul depremi çarşıya büyük zarar vermiş diyor.
<laughs> Çok sen geldin.
Abi bir şey diyeceğim. İnsanlar yolun ortasında duruyorlar ve devam etmiyorlar yani. Bir de yolu kaplıyorlar.
Aynen. Düz gel.
Neyse, burası çok kalabalık. Hafta içi olmasına rağmen acayip kalabalık. Turistler hafta içi hafta sonu dinlemiyor. Did you like it?
I really love this one.
Really?
Do you want to try?
Yes, why not? Which one?
I tried this one. It's really good.
Ama alamadım. <laughs> Teşekkürler. <laughs>
Simit yiyoruz şu an.
Ayasofya'ya geldik şimdi. Sultanahmet ve Ayasofya. Gezeceğiz. Bakalım. Geldik Ayasofya'ya.
Evet, çok güzel.
Evet. So far so good. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel. Hem Sultanahmet'i de çok beğendim. Niye Türkçe danışım hiçbir fikrim yok.
<laughs> Nə fikirləşsən?
<laughs> Ayasofya'da.
Yaxşı, Azərbaycanla soruşum.
<laughs>
Nə fikirləşsən?
Ayasofya'nın heç nə görməmişəm, amma çöldən çox möhtəşəm görünür.
Evet.
İşte qağayılarla falan aşırı estetik.
<laughs> Şebnem'i Yerebatan Sarnıcı'na gönderdik. Şimdi ben kafeye geldim, oturuyorum. Onu bekliyorum bir yandan. Bir yandan onun telefonunu şarja taktım. O benim telefonumu aldı. İçeride fotoğraf, video çekmek için. Öyle. Ben de oturdum bekliyorum. Yeni küpe almıştım dün. Onu taktım. Onu inceliyorum. Şebnem'in telefonu biraz fotoğraf ve memory bırakıyorum kendisi için. Öyle. O ne yapıyor da bilmiyorum ama.
Şu an Yerebatan Sarnıcı Müzesi'ndeyiz.
Ben niye girmedim? Çünkü turistlere Yerebatan Sarnıcı'na giriş 1300 lira yapmışlar. Yerlilere, yani Türk vatandaşlarına 300 lira yapmışlar. Ve ben dedim ki ben girmeyeyim. Ben sana bilet <laughs> alayım, sen gir. Zaten çok bir olay olduğunu düşünmüyorum içerinin. Ve iftardan sonra 7.30'dan sonra falan bedava olacaktı. Sadece biz o saate kadar burada kalmayacağımız için dedim ki sen gir git bak. Ben sonra gelir bir ara bakarım yani, problem değil. Öyle onu gönderdim. Şimdi ben geldim oturdum, bir çay molası veriyorum. Öyle.
Videomu çekmek için Aysel şu an yok. Fotoğrafımı çekilmek için daha doğrusu. Ve o yüzden birisine soracağım muhtemelen. İçerisi çok güzel. Sadece ışıklar yani. Böyle bir şey yok.
Çoğu güzel ya işte hepsinden bırakırsam azat hepsinin tadına bakarsınız.
Çoğu güzel, evet.
Lokum almaya geldik.
Okay. <laughs> Ben yedim. <laughs>
<laughs>
Şu da güzel.
Yapmam lazım.
Yaparız.
Evet.
Şöyle.
Şebnem birini vuracak telefonla çekerken etrafı. <laughs> Şu an şeydeyiz. Neresi burası? Adını unuttum. Diyeceğim.
Şey.
Karaköy. Yok, Karaköy değil.
Kadıköy, Kadıköy değil.
Yok yok. Neydi lan köprünün adı?
İşte ben hardan
Haliç Köprüsü şurası. O değil. Haliç Köprüsü mü burası? Haliç'ti galiba. Adını unuttum. Neyse. Hadi gidelim. Şebnem'i bizim meşhur balık dürümü yemeye götürüyorum da. Şimdi biz ilk dəfə bura gələndə elə bir podruqam gəlmiş. Yəni podruqamla gəzirdik bu tərəfləri.
Hmm.
Körpünün altında o balık yerləri var deyə balık ekmek satanlar.
Ha ha ha.
Oradan keçdik. Dedik ki, hadi bir balık ekmek yiyelim. Random bir yerdə oturduq. Yarım çörəyin içinə biraz marul, soğan, bir balaca balıq qoymuşdular. Və çörəkdən əslində heç nə dada bilmirdin.
Hı hı. Ha.
Ondan sonra elə oldu ki, nəysə yedik, çıxdıq. Buralarda dolanırdıq. Şu ara sokakta bir tane dayı gördük böyle, tamam mı? Ama herkes önünde kuyruk olmuş. 2-3 kişi böyle bekliyor. Çok kuyruk olmamış da.
Aha.
Şeydi, plastik belə tezgahın üstündə manqal, manqalda balıqları eləyir, bir yandan da dürür, sarır. Sonra manqalın üstünə yenə qoyur.
Aa,
Üstünü baharatdır, nə bilim neynir. Çox qəşəng, çok güzel kokuyordu, tamam mı? Biz böyle yeni yemişiz ama, tamam mı? Bu böyle arsızlıktı yani bizim yaptığımız. Ve birbirimize baktık, tamam mı? Dedik ki bir denesek mi falan olduk böyle. Ondan sonra dedik ki hadi deneyelim. Öyle bir yedik ve çok beğendik.
aha.
Yani aşırı güzeldi. Sonra biz sürekli böyle hadi bir balık ekmek dediğimiz şey bizim buraya gelip balık dürüm yemekti yani.
Hı.
Dürüm de daha güzel oluyor kesinlikle tadı.
İndi yeyib deyəcəm.
Evet, birazdan tadıp şey yapacağız.
<laughs> Bu arada dəhşət də ac deyiləm.
Ve ben de değilim. O yüzden paket yaptırabiliriz bence. Mehmet Usta'dan gelip yiyebilirsiniz.
Hatta benim ilk videom Mehmet Usta'nın videosuydu ve 15.000 izlenmişti. İlk tutan videom oydu. Balık dürüm sohbetlerine hoş geldiniz. <laughs> Ayaküstü podcast. Ah, yoruldum kız. Hat. Ne? Kat. Evet.
Hı.
Evet. İlk ısırık testi.
Hmm.
Güzel değil mi?
Hı hı.
<laughs> Güzel.
Çok iyi. Nasıl görüntüsü ne olurdu? Estetik.
Değil mi? Kesinlikle. Şeylerin estetik şeylerine uyuyorsak eğer okeydir.
Bu arada çok qəşəngdir. Üstünə də şey baharat vurublar.
Hı hı.
Çox möhtəşəm. Burada daha çox belə balığın dadını alır.
Çok güzel. Nereye?
Bilge Kargaya.
Yarın akşam Nişantaşı'nda buluşacağız. Daha doğrusu.
Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar. Anda y prueba tus
Galata'ya.
Çok
alas
Evet.
heyecanlıyız.
bonitas,
Evet.
İlk defa
sin que el
Hadi gel.
göreceğim.
temor te limite. Vuela, paloma, bien alto, mi vida, no dudes que siempre amanece, ya amanecerá.
<laughs>
Paloma linda, paloma, paloma linda, paloma, paloma linda, paloma, paloma linda. Cree en tu fuerza, paloma linda, el cielo te va a cuidar. Cuando no salga el sol.
Evet. Galata'yı da gördüğümüze göre artık hayatımıza devam edelim.
Şu an haritamızda.
<laughs> Gayet kıvamında yorulduğumuzu düşünüyorum bu arada.
<laughs>
Böyle aralarda oturduk, dinlendik.
Evet, bence de.
Ondan sonracığıma. Şimdi Beyoğlu Cihangir'e doğru bir çıkacağız. Bilmiyorum bir şeyler açık mıdır, var mıdır ama öyle
Aha. <laughs> Çox belə xariciyə oxşayırıq deyəsən.
diyorsun.
Aa, Türklər.
<laughs> Öyle mi yaptılar?
<laughs> Hə.
Aa.
Şimdi hello.
Aa.
Aa, Türklər.
<laughs> Arkada Galata manzarası ne güzel çıkıyor ama.
Yes. Buradan ona göre çəkdirək.
Şöyle bir kafamızın ortasına getir.
Şöyle.
<laughs>
Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar. Anda y prueba tus alas bonitas, sin que el temor te limite. Vuela, paloma, bien alto mi vida, no dudes que siempre amanece, ya amanecerá. Linda paloma, paloma, paloma linda, paloma, paloma linda, paloma, paloma linda. Vuela, paloma, libre, linda paloma, sin miedo, sin miedo.
Çok iyi. Bu da çok iyi.
Sin miedo.
Bu da iyi.
Çek. Okey. Bugün tek başıma geldim. Meydan AVM. Adını düz dedim inşallah. Və kahve dünyasından belə kiçik bir şeyler aldım. Cappuccino və kartoflu poğaça plus yanında belə bir şey verdilər işte tatlı. Video indi bilmirəm nə vəziyyətdə çəkəcəm, amma çəkməyə çalışacağam ən azından. Hava çox şeydir, buludludur. Böyük ehtimal yağış yağacaq. Belə qəşəng hazırlaşdıq və qəşəng bir xəbər aldım. İnşallah bu videonu paylaşanda digər gözlədiyim xəbəri də almış olaram onunla əlaqəli. Neysə, çox <laughs> sizin bilməyinizə ehtiyac yoxdur. Anyways. Bu dəqiqə Stradivarius'dayıq. Gəldim ayaqqabı almağa, çünki dünən aldığım Converse'lər ayağımı çox pis vurur bu dəqiqə. Converse'lər haqqında bunu eşitmişdim. Amma bu dərəcədə vurduqlarını bilmirdim. Çox pis vurur. Ona görə də Stradivarius'dan elə belə bir ayaqqabı almağa çalışacağam. Görək. İndi də IKEA-ya gəldik. Gəldim. <laughs> Aysel hələ işdədir böyük ehtimal.
Takıldı ağzına zaten.
Dubai vibes.
İbo. El salla.
Ay siz Üsküdar'a gəldim. İndi də vapura minəcəm. Gedirəm. Hara gedirəm? Beşiktaşa gedirəm. <laughs>
Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar.
Şebnem tek başına karşıdan buraya geldi. Üsküdar'dan otobüse bindi. Pardon, vapura bindi. Sonra şimdi otobüse bindi, geliyor. Keşfediyor öyle İstanbul'u herhalde, bilmiyorum. Öyle.
No dudes que siempre
Dalacağım çünkü de o yüzden. Yemeğe geldik. Manzaramız.
Paloma, paloma linda, paloma, paloma linda, paloma, paloma linda. Cree en tu fuerza, paloma linda, el cielo te va a cuidar.
Son kahvaltımız.
Evet.
Sonra Şebnem'i yolcu ediyoruz. Şöyle yaslansam okey olur diye düşünüyorum. Görünüyor muyum arkadaşlar? Anlat bakalım. İstanbul nasıl geçti senin için?
Bax, not tutmağı unutdum.
Ya ama olsun, hatırlarsın bence.
Amma yəni full mənlə bir yerdə olduğun üçün demək olar sənin də yadında qalıb hər şey.
Çok kısa süre önceydi yani.
Plus da işte nəyisə unutsan xatırlada bilərsən.
Olur, hatırlatırım.
Çox maraqlı keçdi. Demək hər şeyi demək olar ki, biz 4 günə sığdırdıq. Elə hiss edirəm.
Evet. Yemeklerimiz geldi ama.
<laughs> Bu dəqiqə gözüm yeməklərə getdi şu an.
<laughs>